Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere zehirli Çin kestanesi nasıl ayırt edilir hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kış aylarının vazgeçilmez lezzeti kestane son günlerde gündemden düşmüyor. Piyasada yerli kestane bulmak zorlaşırken hayvan yemi olarak ithal edilen Çin kestanesi de tezgahlarda satışa sunuluyor. Peki Çin kestanesi nasıl anlaşılır, zehirli midir? İşte sizlerin Çin kestanesi hakkında bilmeniz gereken önemli bilgiler. Çin kestanesi nedir? Çin kestanesi Çin, Tayvan ve Kore'ye özgü bir kestane türüdür. Hayvan yemi olarak ithal edilen bu kestaneler insan tüketimi için uygun değildir. Çünkü içerisinde hemaglutinin adlı toksik bir madde bulunur. Bu madde kanın pıhtılaşmasını zorlaştırır ve zehirlenmelere neden olur. Baş dönmesi, mide bulantısı, kusma ve ishal gibi belirtiler gösterebilir. Çin kestanesi ile normal kestane nasıl ayırt edilir? Çin kestanesi ile normal kestane arasındaki farkları bilmek sağlığınız için önem taşımaktadır. Çin kestanesi hemaglutinin adı verilen bir madde içerir ve bu madde insan sağlığına çok zarar verebilir. Peki Çin kestanesi ile normal kestane nasıl ayırt edilir? Sizler için bazı ipuçları. 1. Çin kestaneleri normal kestanelere göre daha büyük, daha yuvarlak, daha açık renkli ve daha kalın kabukludur. 2. Çin kestanelerinin fiyatı normal kestanelere göre çok daha ucuzdur. 3. Çin kestaneleri piştikten sonra bile sert kalır, kabuğu kolayca soyulmaz ve içinden beyaz bir sıvı akar. 4. Çin kestanelerinin kokusu normal kestanelere göre daha kötüdür. Verdiğimiz bu bilgiler doğrultusunda Çin kestanesi ile normal kestane arasındaki farkları anlayabilir ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Çin kestanesinin zararları nelerdir? Çin kestanesi Çin, Tayvan ve Kore gibi ülkelerde yetişen bir kestane türüdür. Hayvan yemi olarak ithal edilen bu kestane yerli kestanelerden daha büyük ve daha ucuz olması nedeniyle bazı pazarlarda satılmaktadır. Ancak Çin kestanesinin insan sağlığı için zararlı olduğu bilinmektedir. Peki Çin kestanesinin zararları nelerdir? Çin kestanesinde bulunan hemaglutinin adlı madde kanın pıhtılaşmasını engelleyerek toksik etkilere yol açabilir. Çin kestanesi tüketen kişilerde mide bulantısı, kusma, ishal, baş dönmesi, boğaz tahrişi, uyku hali ve kas seyirmesi gibi belirtiler görülebilir.
Bu belirtiler 15 dakika ile 3 saat arasında ortaya çıkabilir. Çin kestanesi pişirildiğinde de kabuğundan ayrılmaz, beyaz beyaz köpürür ve tadı yok gibidir. Bu nedenle Çin kestanesi yerine Anadolu kestanesi gibi kaliteli ve lezzetli kestaneleri tercih etmek gerekir. Çin kestanesi zehirli midir? Çin kestanesi bilimsel adı ile Aesculus hippocastanum Avrupa ve Asya'nın yerli bitki örtüsünün bir ürünüdür. Türkiye'nin farklı bölgelerinde de çok sık rastlanılan bu bitki büyüklüğü ve tohumları ile dikkat çeker. Bu bitkinin meyveleri hem büyük boyutları hem de içinde barındırdığı tohumları ile bilinir. Ancak bu meyve çiğ tüketildiğinde zehirli etkiler gösterebilir. Piştiği zaman da köpürerek zehirlenme riski taşır. Özetle Çin kestanesi zehirlidir. Çin kestanesi nasıl kokar? Çin kestanesini yerli kestaneden ayırt etmenin en önemli yolu kokusudur. Çin kestanesi yerli kestaneye göre daha kötü bir kokuya sahiptir. Ayrıca kestanenin formu da bir ipucu verir. Olgunlaşmış kestane yuvarlak ya da oval bir şekil alırken olgunlaşmamış kestane düz veya düzensiz bir şekle sahiptir. Bir diğer yöntem ise kestaneyi pişirmektir. Pişerken köpüren kestane Çin kestanesidir ve tüketilmemelidir. Çin kestanesi yenir mi? Çin kestanesi hayvan yemi olarak kullanılan ve insan tüketimi için uygun olmayan bir üründür. Çin kestanesi sağlık açısından ciddi riskler taşır ve zehirlenmelere sebebiyet verebilir. Bu yüzden Çin kestanesinden uzak durmak ve yerli kestane tercih etmek en iyisidir. Doğadaki kestane türleri hangileri? Kestane ılıman ve sıcak iklim koşullarına sahip bölgelerde yetişen bir ağaç türüdür. Kestane ağacının tohumları yani kestane meyvesi ateşte közlenmiş, haşlanmış veya suda kaynatılmış olarak tüketilebilir. Kestane hem lezzetli hem de sağlıklı bir besindir. Kestanenin faydaları arasında kalp sağlığını koruması, bağışıklık sistemini güçlendirmesi, sindirimi kolaylaştırması ve kan şekerini dengede tutması sayılabilir. Türkiye'de yetişen kestane çeşitleri oldukça fazladır. En çok rastlanan kestane çeşitleri Marroni, Şadın, Hacı Ömer, Osmanoğlu, Hacı İbiş, Sarı Aşılama ve Mahmut Molla'dır. Bu çeşitler arasında Marrone çeşidi iri taneli ve en yüksek kaliteye sahiptir. Hacı Ömer ve Hacı İbiş yayvan gelişme gösteren iyi kalitedeki diğer kestane türleridir.
Kestane çeşitleri meyve iriliği, kabuk kalınlığı, lezzet, verim ve hastalıklara dayanıklılık gibi özelliklere göre ayrılır. Kestane çeşitleri ayrıca sofralık tüketim, kestane şekeri yapımı ve hamur yapımı gibi amaçlara göre de farklılık gösterir. At kestanesi nedir? At kestanesi Sapindaceae familyasından çiçekli bir bitki türüdür. At kestanesi ağacı parklarda, bahçelerde ve caddelerde süs bitkisi olarak yetiştirilir. Ağacın yaprakları 5 parmak şeklinde, meyveleri ise yeşil dikenli kapsüller içinde somun benzeri tohumlardır. Bu tohumlar at kestanesi olarak adlandırılır ve kestaneye benzerliği nedeniyle bu ismi alır. At kestanesi tıbbi ve kozmetik amaçlar için kullanılan değerli bir bitkidir. At kestanesi zehirli midir? At kestanesi eskulin adlı zehirli bir madde içerir ve çiğ olarak tüketilmesi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle at kestanesi çiğ olarak kesinlikle yenmemelidir. Aynı şekilde pişirildiğinde dahi zararlı etkileri olacağından hiçbir şekilde yenmemesi gerekir. Normal kestanenin bizlere faydaları nelerdir? Kışın gelmesiyle birlikte tezgahlarda yerini alan kestane hem lezzetli hem de sağlıklı bir besindir. Kestane vitamin ve mineral açısından oldukça zengin bir kabuklu yemiştir. Kestanenin faydaları arasında şunlar sayılabilir. 1. Kestane C vitamini bakımından zengin bir besindir. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonlara karşı korur, hücre yenilenmesine yardımcı olur ve cilt sağlığını korur. 2. Kestane antioksidan özellikli bir besindir. Antioksidanlar vücutta oluşan serbest radikallerin zararlı etkilerini önler, kalp hastalıkları ve kanser riskini azaltır. Ayrıca kestane yüksek kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. 3. Kestane karbonhidrat içeriği yüksek bir besindir. Bu nedenle kestane yemek uzun süre tok tutar ve enerji verir. Ancak şeker hastaları kestane tüketirken dikkatli olmalı ve porsiyon kontrolü yapmalıdır. 4. Kestane lifli bir besindir. Lif sindirim sistemini düzenler, bağırsak sağlığını korur ve kabızlığı önler. Ayrıca lif kan şekerinin yükselmesini engeller ve şeker hastalığı riskini azaltır. 5. Kestane demir, potasyum, magnezyum, fosfor gibi mineraller açısından zengindir.
Bu mineraller kan dolaşımını hızlandırır, kemik ve kas sağlığını destekler, tansiyonu dengeler ve anemiye karşı korur. 6. Kestane hamilelikte önemli bir besindir. İçerdiği folik asit bebeğin sinir sistemi ve beyin gelişimine katkı sağlar. 7. Kestane diş ve kemik yapısını korur. İçerdiği potasyum ve diğer vitaminler dişleri kuvvetlendirir. 8. Kestane serotonin hormonuna katkı sağlar. Bu hormon stresi azaltır, sakinlik ve mutluluk verir. Bugünkü videomuzda sizlere zehirli Çin kestanesi nasıl ayırt edilir hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.